Bilin bakalım kim? Mauro Icardi.
9 numara Mauro Icardi.
Sokaklar, caddeler, kurşunlar, maddeler. Sabır sonunda bunlar, inan bana henüz vaddeler. Çıkmayacaktım karşına, daha hayırlı saate gel. Kariyerini deler geçer kurşun gibi kahpeler. Daha mı güçlüler?
El Arabi, Livakovic! Livakovic! Batshuayi! Geldi Cengiz. Cengiz kaçırıyor. Masuras çok sert vurdu. Livakovic köşeyi. Djiku gol! Djiku geldi. Livakovic! Livakovic!
88 Dembele. Dembele dışarıya. Şimdi Vitinha vuracak. Vitinha direkt!
Bebek neredesin, kim bilir kimlerlesin? Bu çantanın derisi için 8 hayvan öldü, özel tasarım mermisin. Benim elim belimde, gözler üzerimde dedim kero artık.
İşte bu tam olarak yarım kalmışlık hissidir. Bitmemiş, yarım kalmış hikayeler insanın canını fazlasıyla acıtır. Bazen her şey yolunda giderken, mutluyken bile bunu düşünürsünüz. Çünkü hayatın bize öğrettiği gerçek şudur: her güzel şeyin bir sonu vardır.
Bu benim hayatım.
لو حتى يصرخ طول ما بينا حياة، طول ما بينا حياة، قلبي رافض يسمعك، قلبي رافض يسمعك، قلبي.
الدنيا في لحظة بتتغير، وأهو جالك يوم تبقى صغير، وكفاية كل اللي جرالك.
Gülümse, fotoğraftan kaçma. Burada travma yok. Gençliğim travma, buna saçmalamak denir, sonra ölme, hep rahat kal.
Birer birer kayıp giderdi her bir sevilen. Yenisi gelmez eline geçmez hele ki değeri hiç bilinmeyen. Yürekte varsa sevgiden de ötesi. Sen ağlasan da boş, ışıkta yaksan nafile. Odan karanlık hep loş. Hayatın emri hep koş. Bayağı bir bekledim boş. Yaşantım sanki bir savaş ve hoş da bazen. Ateş kesildiğinde ve de sular durulduğunda. Yok.
Anneme sordum niçin böyle ama baktım o da ağlıyor. Kanadımı kırdılar, uçamadım anne. Savaşa soktular, koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbahar
Geçti. Herkes gitti bu takımdan. Lewandowski'ler, Haaland'lar, Bellingham'lar. Hummels bile gitti, geri geldi. Marco Reus.
Kaptan Marco Reus. Marco Reus. Doğru zaman doğru yer Marco Reus.
Marco Reus! Kaptan sahnede.
İşte bunun adı tecrübe. Marco Reus.
Saçmalamak denir sonra öl ve hep rahat kal.
Vitesi düşürürsen köpekler üşüşür. Mahalle geceleri Teksas'a dönüşür. İşim gözlemlemek, reis payı benimle bölüşür. Dikkat mesafeye bazen.
Geri dön, o eski günlerde beklerim seni. Üzülme sevgilim, affettim seni.
Gecikmesin diye mermiler temiz mi mesela yani? Dibin tutarsa bak telaşa, böyle zulme gülme. Dinamit elde gidene dek bir bekle mesela yani. Yarına yeni bir tövbe gelse keşke, 20 ton jöleyle beni de güldürenler olsa mesela yani. Dibin tutarsa bak telaşa, böyle zulme.
Bu benim hayatım, tutamadım ellerimden kaydı. Sigaraya başladığımda tam 2 liraydı. İlkokuldan kaçtığımda.
Arjantinli Yıldız. Bu parlak çocuk 2 yaptı skoru, 2-1 oldu. Lionel Messi. Rekor mekor bırakmıyor.
Şaşırmam, eskisi gibi değilim bir bilsen. Tanır mısın beni bir görsen.
Djiku. En-Nesyri'ye doğru. En-Nesyri yükseldi. Cenk içeride. Cenk! Direkt! Yine direkt, ikinci direk. Olacak iş değil.
Bebek neredesin, kim bilir kimlerlesin? Bu çantanın derisi için 8 hayvan öldü, özel tasarım mermisin. Benim elim belimde, gözler üzerimde dedim kero artık herkesin sahip çıkın beynime.
Hazard, o neydi?
Verecek sana tövbesi olmayan günahkardır.
Futbolcu gibi gözükmüyor şu anda Eden Hazard.
Misali rüzgara sönecek. Umutlarımı gömdüm, gördün mü? Bir hayli yorgun düşecek. Kanatlarını kırmış özgürlük peşinde bir kuş gibi. Daha
Of a corpse, mind full of sick thoughts, and I ain't going back to court. So fuck what you thought. I'm drinking Hennessy, running from my enemies. Will I let it be 23? There's so much pain.
Benim bu hayatımda karlar, fırtınalar var. Çektiklerimiz bize dağlar, taşlar hep ağlar.
Fenerbahçe'yi 3-2 mağlup ediyor Trabzonspor.
Maç bitti sevgili seyirciler. Şampiyonluk yarışında Fenerbahçe ağır bir yara alıyor.
Bonucci. Bonucci de kaçırdı. Bonucci de kaçırdı. Ve bitti. Çok yazık oldu.
T'es seul dans le noir, j'espère que ton nom ne t'a pas lâché. Et ils croient savoir pourquoi on en bas.
Aklı her gelen sıfırdan, kanımı donduran o kaydıraksız parktan. İçimden sayıyorum sürekli eski kadrolar. Dişlerimde hep kemiklerimden tat var. Bir yer bulun zamansız, mevsim olmasın. Kendi gelemeyenler hayaletler yollasın. Toplanın gidiyoruz, yürüyerek zamansız. Saate hiç lüzum yok, buluşuruz apansız.
Ben herkesten gizlerim yaşarken öldüğümü. Tahammülüm kalmadı bu hayatın kahrına. Tanrım biraz umut ver bu karanlık dünyama.